Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs simülatör oynuyoruz. Simülatör, en son otobüs videosu çekmiştim galiba. Bayağı bir önce. üç dört hafta oluyor çekeli onu. Şu an arkadaşlar ben evdeyim. Bugün saat dörde kadar dışarıya falan çıkmıyorum. Çünkü hava öyle sıcak olduğu için sizden geçireceğiz. Hihit. Şimdi başlayalım diyeceğim de.
Denize yarın.
Gidelim. Bu simülatör. Arkadaşlar bu videoyu bok gibi kasıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi en son ben oynadım Roma'dan nereye gidelim? Veneziya'ya gidelim. Otobüsün güzelliğine bak be. Bu arkadaşlar yeni benim otobüs Muti Turizm Muti. Ne arkadaş. Abi moruk lan bu. Şimdi koyacağım arkasından tekmeyi, almayacağım otobüs amına. Adamın asabını bozmayın lan. Şimdi arkadaşlar bizi şöyle alalım. Şimdi zaten çalışıyormuş. Hay sıçayım. Ananın nikahı. Köpek. Hay sıçayım ağzına. Abi şöyle bir otobüs isterim be. Hay ben senin götünü taşıyacağım sikeyim teker teker. Bas amına.
La! Ne hacım ya? Erik dalı gerektir. Amanıma basma. Neyse. Hay ben senin götünün avradını. Tövbe tövbe ya. Te nereye gelmişiz? Erik dalı gevrektir. Amanıma basma. Gelmez amanıma basma. Erik basmaya gelmez. Erik basmaya gelmez. Hemen işaretimizi verelim sonra yanlış anlamasın. Korkaklar. Bizim hep yolda bunlar denk gelecek ya. İyi hadi binin ya. Acıdı Allah Allah. Hacım vallahi billahi bindiğiniz ama parasını almazsam namı değerim. Çekelim. Az bir şey kaldır amına. Aa, yolu biliyoruz amına koyayım. Erik dalı gevrektir. Aman ama basmaya gelmez. Sıçayım ağzına ya. Tek yönden gidiyoruz amına. Aha doğru yöndeyiz.
Bir kahve numarası verelim de. Sağ. Bacım. Ben yolu bildiğim için yerlerinin üstünde gitmem ben. Yantarlar başımın üstünde. Yantarlar, yantarlar. Bakayım nasıl düz gidelim, düz düz. Hep kaza, hep kaza amına. İnsanlar bak, şunun yönünü sevmiyorum. İnsanlar bak. Şoförlük yapar, hiç yola bakmıyorlar. Başka yöne bakınca çant diye kaza yapıyorlar işte amına koyayım. Şu başımda amına benim ya. Hoppa du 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 du. Hoppa. Hay sıçayım.
Heh bari bir zahmet duman olmadı. Olmadı. Peki arkadaşlar. Ay mazot. Hay avradın diyeceğim de çarptı. Ha. Yes. Hay ben senin kim köpek. Marul.
Bu fendi ya. Bak bu fendi ya. Bu fendi değil mi? Hı hı, bak. Ee.
Hayır.
Allah'ım kırmızı ışıkta geçti mi bile ben bilmiyorum ki.
Videoda mısın?
Evet. Hacım ben şu tarafa döneceğim de yanlış gidiyorum fark etmez ki. Yani. Teşekkür, teşekkür. Hacım ne ala ya? Hay sıçayım. Senin gibi navigasyon mudur? Anasını sikeyim ben navigasyonu. Adam gelmiyor değil mi? İnsan gelmiyorsa iyi. Geç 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 geç. Vereceğin navigasyonu sikeyim ben. Hay köpka. Hay sıçayım. Hacım. Vallahi ben gider. Vallahi billahi ceza kesersen naneyi yedin sen.
Hacım yetti ya, yetti. Benim valla istikametim düzdür. Senin gibi an bak tekrar da ediyorum. Senin gibi navigasyonu götüne avradırız. Ne taraflardan dolandırdın, kestirme yol varken nerelerden gittik ya. Şehrin içinden otobüs mü gider Allah'ın belası. Abi bana ne ya? Höst höst. Yanla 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 ha. Uşak. Pezevenge bak sen ya. Şöyle dön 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 dön. Hoppa. Artık buralarda yavaşlıyorum bir zahmet. Artık otogara geldik. Evet sayın yolcularımız, Siko Kafına hoş geldiniz. Amına be. Ne taraflardan geçiyor amına koyayım ya. Senin vereceğin dijital zekanı sikeyim. Hala da video bitmemiş ya. Arkadaşlar otobüs oyununda ben size söyleyeyim. Navigasyon kullanmayın. Baksana verdiği navigasyon nereden geliyor. Sayın sikiş yolcuları. Tövbe tövbe. En sonunda geldik. Kazasız semalatsız geldik arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki yolculuğumuz Münih'e gideceğiz artık. Baya milyon liralar kazandık. Artık otobüsümüz değişir mi bilmiyorum. Kanalıma like atıp abone ol. Hoşça kalın. Bay bay.